Arkadaşlar bu Samsung kırk altı inç beş bin beş yüz modeli. Ee, bu televizyonlarda klasik bu anakartı arıza yapar. İşlemcilerinde sıkıntı olur. Ben bunun kartını daha önce bir iki kere değiştirdim. Tekrar geriye geldi televizyon. Yani piyasadan tabii bu kartın sıfırını bulamadığımız için ikinci elini alıyoruz. E tabii onlar da yorgun oluyor. Hep aynı arıza yani işlemcilerle ilgili sıkıntı oluyor. Ee, biz buna şöyle bir çözüm bulduk. Bu Hi-Level'in bir kartı. Bunda internet özelliği var, U S B'leri var, işte ses çıkışı var, e, ne bileyim Wi-Fi özelliği var. Hem Android bir karttır bu. E, televizyonda Android olmuş oluyor. E, şu göz kablosunu buradan önüne bağladım. Kendi gözünü çıkarttım. Tcon girişini buraya bağladım. E, iki yüz yirmi girişini zaten buradan aldım. Soketin oradan. E, ve, e, bir ayrıyetten de bunun kendi besleme kartını şey için kullandım. Bu L E D sürücülerini e, bu karttan geçiyor, yani L E D'lerini bu kart üzerinden yaktım. Tabii yakabilmesi için de buradan bir tane bir kablo alıyoruz. Buradan on off ucuna bağlıyorum. Yani bu kart açıldığı zaman bu karta da yürü diyor o kabloyla. Onu da o şekilde çözdük. Ee, şuradan iki tane vida yeri zaten bunun denk geliyor. Bunun altına, e, metale değmesin diye şu plastik malzemeden koydum. Aynı zamanda metalden uzaklaşması için şunlardan koydum. Ee, onu da o şekilde halletmiş olduk. Hatta ben size televizyonu açıp bir göstereyim isterseniz. Şöyle bir saniye açtım. Şöyle göstereyim.
Faydalanabilirsin. Ve ev yapımı tansiyon
Aynen gayet güzel çalışıyor. Hiçbir sorun yok.
destekleyicileri içerisinde ben mesela.